Almanya Köln'de doğal ürünler satan bir işletmeye konuk oluyoruz şimdi de. İşletmenin sahibi Ziya Begman'dan hem iş yeri hakkında hem de Avrupa'nın enleri hakkında görüşlerini aldık.
Sevgili izleyenlerimiz, Eurostar olarak Köln'deyiz. Avrupa'nın başarı ödülleri tüm hızıyla devam ediyor. Biz bu hafta da çok değerli bir konuğu aldık. Yanımda Ziya Begman var. Kendisi başarılı bir iş insanı. Onunla da sohbet edeceğiz. Türkiye'deki en doğal bal, diğer ürünleri en güzel bir şekilde insanlara sunmaya çalışıyor kendisi. Kendisinin hayatını da kısaca tanımaya neler yaptı. Ziya Bey merhabalar.
Merhabalar. Adil Bey, teşekkür ederiz ziyaretiniz için.
Önce nasılsınız? Nasıl gidiyor çalışmalar?
Şükür, hamdolsun her şey yerinde, yolunda.
Evet.
Biz çabalıyoruz. Daha iyisinin olmasını umuyoruz, bekliyoruz.
Evet. Öncelikle Ziya Begman kimdir? Ne zamandır sektördesiniz? Ne zamandır Almanya'da yaşıyorsunuz? Neler yaptınız? Kısaca bir özetleyelim.
Evet. Kısa özeti şu, 2002 yılında biz Almanya'ya gelmiştik ailecek. Burada değişik firmalarda ticari olarak çalışma zemini ve fırsatı bulmuştuk. O değerlendirmelerin bir zaman sonra önümüzü açması söz konusu oldu. Ticaretimizi kendimiz yapsak güzel olur demiştik. Rahmetli babam oğlum ticaret yap diyordu zaten. Ve yaklaşık 4,5 sene kadar evvel bunun temellerini sağlıklı bir şekilde attık.
Evet.
3,5 sene evvel de internet sitemizin hazırlığına başlayarak Ziyadem markasıyla hayata geçmeye başladık.
Evet.
2021 Ocak itibariyle resmi olarak şirketimiz Köln'de de kurulmuş oldu.
Ürün yelpazenizden isterseniz bahsedelim.
Hay hay, hay hay.
Neler var?
Ağırlıklı olarak bal ana kalemi üzerinde çalışıyoruz.
Evet.
Dünyanın 4 kıtasından 60 ayrı ülkeden birbirinden farklı bal çeşitleri var. Bunları satabildiğimiz gibi çok şükür şu anda yeni yeni oluşan bir müşteri kitlemiz bize gelip dünyanın değişik yerlerinden yine özel ballarını sipariş ettirebiliyorlar. O segmentte bir balcı olmaya başladığımızı insanların fark etmesi de bizi mutlu ediyor.
Evet.
Tabii ki Türkiye'mizden de çok değişik ballar getiriyoruz. Yöresel ve yöreselde kıymeti çok güzel olan ballarımızdan, misal Anzer balı ki en kıymetli balımız, Karakovan ballarımız, Çakşır ballarımız, Sedir ballarımız, Hakkari, Bitlis, Bingöl, Tunceli, Van, o bölgelerin, Kars bölgesinin ballarını Türkiye'nin çok farklı yerlerinden en kıymetli balları bulabilir. Veya dünya piyasasında aranan özel balların hediyelik olanlarını da spesifik olarak kullanılabilecek olanlarını da bizden temin edebilirler.
5 Kasım'da düzenlenecek Avrupa'nın başarı ödülleri töreni olacak. Siz de buna layık gördünüz. Nasıl bu duygu?
Yani bizim bu kısa zamanda yaptığımız çalışma neticesinde böyle bir ödüle layık görülebilmemiz veya o platformda anılabilmemiz tabii ki medyanın, takipçilerimizin, bu işi organize eden kıymetli organizatör beyefendi ve hanımefendi arkadaşlarımızın özel bir gayreti, güzel bir gayreti. Piyasada tutulmak, olmak çok zor, tutunmak çok zor, devamlılık çok zor.
Evet, istikrar tabii ki önemli.
Ama biz bu istikrar ısrarı üzerine yürümeye çalışıyoruz. Allah muvaffak ederse tamamlamaya da gayretimiz var. Ama ömür ne zamana kadar müsaade eder bunu bilmiyoruz.
Allah uzun ömürler versin.
Gayretimiz o.
Evet.
Sadece gerçek ballar, kaliteye tutkun olan eş, dost, insanımız. Ama bunun yanında ağırlıklı biz sağlık için çalışıyoruz. Ciddiyiz, gayretliyiz. Kısmet olursa önümüzdeki sene dünya çeşitliliği açısından 200'ün üzerinde bal vardır bildiğiniz üzere.
Evet, farklı ülkelerin
Bu farklı ülkelerin farklı çeşit ballarıyla alakalı.
hemen hemen her ülke, dünyanın her ülkesinden o yöresinden biz de Anzer balı nasıl meşhursa onların da bulmaya çalışıyoruz.
Evet. Elbette, elbette, elbette. İşte bu çeşitlilik üzerine bir baskı hazırlamayı düşünüyoruz.
200.
Bir fasikül, bir kitapçık düşünüyoruz.
Evet.
Bunu hazırlıyorum kendim kısmet olursa. İnsanları sağlıklı bir şekilde bilgilendirmek lazım. Hangi bal neye iyi geliyor? Ne için tüketilebilmeli? Bunu bilmek lazım. Bal gerçekten tam bir şifa. Yani aslında bir eczane.
Yalnız kahvaltıda yenilecek bir ürün değil, aynı zamanda sağlık açısından kullanılabilecek bir ilaç diyebilir miyiz?
Evet. Sağlık açısından kullanılabilecek çok özel bir nimet. Kahvaltılarımıza da lezzet katıyor.
Lezzet. Ziya Bey, memleket neresi bu arada?
Ben Ankaralıyım Adil Bey. Evet, Ankara'nın yerlisiyiz.
Ankaralısınız. Evet. Orada mı yaşadınız? Orada mı belli bir zamanınızı geçirdiniz?
Çocukluk dönemimizin bir kısmı Ankara'da geçti. Daha sonra üniversite yıllarına kadar İstanbul'daydık. Değer verdikleriniz, aile büyükleriniz, yakınlarınız, sevdikleriniz orada olunca bir de oranın toprağından zuhur etmişsiniz.
Evet.
Haliyle memleket seviliyor ve özleniyor tabii.
Bulunduğumuz lokasyonu bir hatırlatalım. Tam olarak neredeyiz? Köln'ün neresindeyiz? En azından seyircilerimiz size online'ın dışında gelip birebir ürünleri görmek veya dokunmak isterlerse gelsinler.
Köln'de evet, tabii ki efendim ürünlerimize gelmek, dokunmak, hatta lezzetlerini tatmak için muhakkak bizi Köln'de ziyaret edebilirler. Köln, Buchheim'dayız. Mülheim'daki Keupstrasse'ye 700 metre mesafedeyiz.
O kadar yakın.
O kadar yakınız.
Evet.
Dolayısıyla lokasyon çok rahat bulunabilen, otomobille rahat gelinebilen, otoban bağlantıları çok rahat olan bir lokasyon.
5 Kasım'da görüşmek üzere diyorum. Bir el sallayalım isterseniz.
Evet efendim, 5 Kasım akşamında beraber olmak üzere bizi ödüle layık gördüğünüz için teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.